Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği, tarımsal sulamada tasarruf ve üretimde verimliliği artırmak için Aksaray'da kurduğu fabrikasında damla sulama ve yağmurlama sistemleri üreterek Türkiye'nin her yerine ücretsiz proje hizmeti veriyor. Tarım Kredi Damla Sulama Anonim Şirketi, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin bir iştiraki konumunda.
Damla Sulama Sistemleri Anonim Şirketi TARIM Kredi Kooperatiflerinin bir iştirakidir. Bu işletme 2010 yılında kuruldu. İkinci yılı Aksaray'da Tarım Kredi Kooperatifi'nin iştiraki Aksaray'da olmasının nedeni teşvik bölgesi olması. Türkiye'nin orta noktası, her yere hakimiyet var.
Tarım Kredi Damla Sulama Anonim Şirketi Müdürü Metin Tonba, Türkiye'nin geleceği için önemli olan sulama sistemleri üzerine yoğunlaştıklarını ifade etti.
Sulama sistemleri de geleceğin bir sektörü, önemli bir sektör. TARIM için gerekli elzem bir konu. Bu yüzden yatırım yapmış. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunun meyvelerini toparlayacak. Sulama önemli bir sektör, tarımda önemli bir sektör. Tarımda sulama çok önemli. Nedeni su kaynaklarının aşağı yukarı %75'i tarımda kullanılıyor. En çok tarım suyu tüketiyor. Orada yapacak verimlilik, tasarruf çok daha önemli boyutta.
Tonba, damla sulama ile sağlanan enerjinin su, gübre ve iş gücü tasarrufunun maliyetleri önemli ölçüde azalttığını, doğal kaynakları koruyarak verimliliği artırdığını kaydetti.